Bunu yani uçsa daha da tutamazsın onu.
Ulgar Dağı zirvesinden herkese selamlıyoruz. Şu an tam zirvedeyiz. Yaklaşık 3000 metredeyiz. Gördüğünüz gibi bir ekiple geldik. Hıdıroğlu var. Nedim Usta birlikte. Şu an Ulgar zirvesindeyiz. Güzel bir gezi yapmaktayız. Burada az önce kahvaltımızı yaptık. Karpuzumuzu dilimledik. Birazdan da inşallah bitirdikten sonra yine Soğukpınar mevkiinde çayımızı içeceğiz, semaver kuracağız. Evet, bu güzel yerleri herkese tavsiye, gelmeyi, görmeyi, gezmeyi tavsiye ediyoruz. Evet. Posof karşımızda gördüğünüz gibi. Posof'u da biraz zoomlayalım. Ve karşıda yine Posof'un zirvesinden Arsiyan'ı da görüyoruz. Arsiyan biliyorsunuz 3150 metre. Yavrular yaklaşık 100 metre daha fazla. Ulgar'dan 100 metre fazla. Evet, ve Posof'un ve köylerinin, gerçi burası Damal'a bağlı. Damal'ın Seyduran Yaylası'nı görüyoruz. Ve Damal da yine karşımızda. Evet, gördüğünüz gibi dağda şöyle bu pembe çiçeklerden çok var. Doğal dağ çiçekleri. Güzel bir görünüm veriyor. Evet, bu güzel yerlerden sizleri selamlıyoruz. Herkese gelmeyi, görmeyi tavsiye ederiz ve gelirken yollarını tarif edelim biraz. Bu bakım evi dediğimiz taraftan gelsinler. Evet, çünkü diğer cepheler biraz daha yokuş oluyor. Herkese tavsiye ederiz. Bakım evi tarafından gelelim. Yol zaten bir ince yol da gördüğünüz gibi bu tarafa çıkıyor. Biz arabaları orada bakım evinde bıraktık. Yaya yaklaşık bir saate. Bir saat oldu mu Hıdıroğlu? Geldiğimiz bir saat oldu mu acaba? Evet, bir saat ortalama yürüyüş yaptıktan sonra şu an Ulgar'ın zirvesindeyiz. Evet, Ulgar'ın zirvesinden sizleri selamlıyoruz. Güzel bir gezi o yapmaktayız. Yine biz geldiğimiz zaman burada dağcılar vardı. Dağcılarla görüştük. Yine Anadolu Ajansı'ndan bir ekip vardı. Yavaş yavaş Posof'umuz, Ulgar Dağımız gördüğünüz gibi ilgi alaka görmeye başladı. Umarız bu da daha sonra bir dinlenme yeri yapılırsa güzel olur. Turizme açılırsa, hatta teleferik ya neden olmasın. Güzel yerler halka açılır ve daha çok ilgi çeker diye düşünüyoruz. Temennimiz o olsun ve Ulgar Dağı Tüneli de inşallah bir an önce biter. Ulgar Dağı Tüneli biliyorsunuz hemen Seydüran Yaylası'nın altından başlandı. Ulgar Dağı Tüneli'nin de bir an önce bitmesini istiyoruz. Evet, tekrar başlandığını biliyoruz. Umarız biter ve Posof için çok önemli gerçekten. Temennimiz o ki bir an önce bitsin diyoruz. Posof'tan, Ulgar Dağı'ndan herkese selamlar diyelim Hıdıroğlu.
Aleykümselam.
Evet, bir gezimize devam ediyoruz. Herkese selamlar diyelim.